Bugün sizlerle birlikte buraya devam ediyoruz. Az önce oyun dondu. Oyun hata vermişti. Yani çektiğim yer hata verdi. Bu yüzden böyle oldu. Böyle bir şanssızlık olur mu ya? Böyle bir şanssızlık olur mu la?
Hı?
Buradan böyle çıkmasını çok seviyorum. Ah, kollarım koptu. Ben bundan oyunlar oynarım.
Sevgili seyirciler, Ramazan alışverişi başladı.
Arkadaşlar şarj, şarjım bitiyor.
Tüm Türkiye Ramazan'da da Hepsi Burada da buluşuyor.
Konuşamadım bak.
Hepsi Burada temel gıda ürünlerinde Ramazan
Artık kısa reklama.
oluyor. Bakliyat, makarna, yağ, salça gibi gıda ürünlerinden iftar sonrası afiyetle içeceğiniz sıcacık çay ve kahvelere, sahur
Bu şey.
Enes öyle her şeyi paylaşma oğlum ya.
kahvaltılarından hurma, pastırma gibi geleneksel Ramazan lezzetlerine kadar yüzlerce çeşit ürüne sahip olabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada
Üstelik aldığınız bu ürünlerle yeni tarifler deneyerek ailenizle lezzetli Ramazan sofraları kurabilirsiniz.
ben şunu merak ettim, üçüncü bölümünü. Al ya.
Öyleyse siz de Ramazan ayına özel fiyatlarla alışverişinizi tamamlayın.
Ne oldu şimdi? Şimdi ne oldu?
Evden çıkmanıza gerek kalmadan Ramazan'ı yine eksiksiz ve bereketli sofralarda yaşayın.
Paylaşmış buna bakalım.
Bu fırsatları herkesten önce öğrenmek için Hepsi Burada Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın.
Oy.
Hadi siz de Hepsi Burada uygulamasını indirin, hijyen kurallarına uygun kesintisiz teslimatla tüm temel gıda ürünlerini kapınıza teslim alın.
Allah. Ah! Kafa koptu kafa. Kafa koptu kafa.
Alp'in yerini alamıyor ama.
Potpourri sunduğu Survivor
Oldu işte güzel.
Çok kötüydü.
devam ediyor.
O nasıl olsa takılacak.
Ah! Gitti gitti ora.
Sen
Orası gitti. Uy. Al düştük. Düştüğümüz hallere bak.
Gel lan.
Tek türküsü memleketi olan, hayat durmasın diye yollara koyulanlara minnettarız.
Aa böyleydi değil mi?
Onlar için görevimizin başındayız. Türkiye'nin korona salgınıyla mücadelesinde İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesinde yer alan dünyanın en önde gelen girişimcilik merkezlerinden İTÜ Çekirdek'le el ele verdik. Petrol Ofisi olarak oluşturduğumuz fonla şu an hastanelerin ihtiyaç duyduğu malzemelerin üretimi
İnmedi. Ha, orada ne yapacağımızı anladım.
ve ileride tedaviyi tutacak sağlık teknolojilerinin geliştirilmesi için İTÜ Çekirdek girişimcilerini destekliyoruz.
Artık beni kimse yenemez orada. Gel la in. İndi. Bu kadar kolay ya.
Amacımız bugüne ve geleceğe umut olabilmek.
Yok.
Çünkü hepimizin kalbindeki tek türkü bu memleket.
Teşekkür.
Aa.
Böyle şerefsiz arkadaş.
Be.
Ne? Bu ne? Arkadaş bu ne?
Annem her şeyi hatırlayan, hafızası çok kuvvetli annem.
Açtığımız bak. He?
Üf.
O da şey yapmış mı bak hele.
Ay ben tuz attım mı buna ya? Attım galiba. Atmadım.
Attın anne, hatırlat dedin ya.
Ay tamam sen de.
Bak hele güzel.
Asla hiçbir şeyi unutmayan annem. Ne zaman?
Coşmuş o da lan.
İftardan sonra.
Bu müziği seviyor bak güzel.
Olur öyle ama sofrada Torku olunca her şeyin tadı bir olur.
Bakar mısın?
Torku, Ramazan sofrasının hakkı.
Uy.
Bu Ramazan'da da Torku.
No, no.
Hankook Lastikleri Real Madrid. Şimdi bir arada. Hankook Lastikleri, Real Madrid Global sponsoru.
Ulan ne oluyor la?
İftarda da beraberiz, sahurda da. Aynı sofrada olamasak da.
Oraya nasıl çarpar o?
Siz tedbirli olmaya devam edin. Balparmak keyifli Ramazanlar diler.
Uyanın.
Enes kuşu coşturmuşsun.
Günaydın arkadaşlar.
Ne?
Kuşu coşturmuşsun.
Çocuklarımın Çok uzun uzun
Ne?
Şekeri sadece dondurmadan gelen yeni Eti
çekme.
Kuşu diyorum açmışsın müziği coşturmuşsun.
Tost kahvaltılık gevrek var.
Artık kahvaltılarda Petito var.
Video çekmişsin bir de.
Çocuğunuzun kahvaltı kasesinde ne var?
Bak şimdi paylaşmış. otuz dakika.
Hangisi lan?
otuz dakika bu ne Enes? Bunlar şey paylaşmış. Minecraft ev yapımı.
Probiyotikler bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı olur.
Aç.
Probest Defense, Abdi İbrahim'den.
Ha hala.
Arkadaşlar o zaman bu videomuzun da sonuna gelelim.